Merhabalar, ismim Eyüp, soy ismim Aksu, iki bin on dokuz İlkuzem Uzaktan Eğitim öğrencisiyim. Allah şükür sınavı, yazı sınavı geçtim. seksen üç nokta dokuz yüz küsür puanla. Sıralamam da yaklaşık olarak bin yedi yüz falandı. Herkesin zorlandığı kısım ders çalışma ya da tekrar yapma, konu tekrar yapma, soru çözme falan değil. Yani bu dört beş altı aylık süreci yönetme çok sıkıntı. Tavsiyem ilk çözerken karalamayın. Çünkü bir daha geri dönüp bir daha çözmek gerekebilir. Üç kez çözecekseniz ilk ikisini karalamayın, üçüncüsünü de karalayın. Hatta her öğrencinin kendi çalışma sistemi, kendi motive olma sistemi farklıdır. Yani bir arkadaşınız farklı şekilde çalışıp farklı şekilde verim alabiliyorsa siz de o şekilde deneyip verim alabil-, alamayabilirsiniz. İlk önce kendinizi tanıyın ve sizin için daha rahat nasıl çalıştığınızı bulmaya çalışın. Yani bu temeldir. İlkin buna karar verin. Buna karar verdikten sonra gerisi geliyor. Nasıl çalış, nasıl çalışmak sizin için daha faydalı ya da siz en iyi nasıl çalışırsınız? İlk madde bence bu olmalı. Bunu hallederseniz gerisi çok daha rahat olur. Yani ikincisi şey diyebilirim, dediğim gibi yani süreç çalışmak ve süreci yönetmekle ilgili bir durum aslında. Sınav kazanmak kesinlikle sadece ders çalışmak ile olmuyor. Süreci yönetmekle ilgili oluyor. WhatsApp grubundaki bütün arkadaşlarla konuştuğumuzda sınava yakın dönemdeki stres sevi-, seviyesinin herkesin arttığını ve herkesin ne yapacağını bilemediği bir duruma, yani bir döneme giriyorsunuz. Bu durumdaki size tavsiyem de şey, programınızı bozmayın. Kesinlikle devam edin. Aklınızdaki planı uygulamaya çalışın. Sınava çok yakın bir zamanda, yani sınavdan bir hafta önce de üç beş gün önce şey oluşuyor. Ee, ki muhtemelen bütün arkadaşlar oluşmuştur. Ya acaba unutmuş muydum her şeyi ya da aklıma bir şey gelmiyordu. Hiçbir şey bilmiyormuşum gibi bir his var. Emin olun o kağıt önünüze geldiğinde, yani kendim için söylüyorum. Ya belki yani yedi sekiz soruyu göz ucuyla falan çözdüm zaten. O, o şekilde akla geliyor aslında. O da fark ettim ki unutmamışım. Biliyorum aslında her şeyi. Bunu gördüğünüz anda zaten muhtemelen sizde olacaktır. Yani çalışan bütün, emek veren bütün arkadaşlar aynı şey olacaktır. Yani açtığınızda baktığınızda zaten göz ucuyla dört beş soru çözeceksiniz. Ve bu size şey yani moralinizi biraz yükseltecektir. Zaten onu çözmeye başladıktan sonra artık sayfaları çeviriyorsunuz. Ve bir bakmışsınız ki sınav bitmiş zaten. Sınav emin olun zor bir sınav değil. Kazanılmayacak bir sınav değil. Kesinlikle değil. Yani dediğim gibi yani ilk üç güne giremeyen arkadaşların hepsi de hak ediyordu zaten bunu. Bir nokta konuştuk az önce. Yani kilit nokta benim için süreci yönetmektir herhalde. Yani kilit kelime bu. Süreci yönetmek. Ve süreci yönetmek de tek başına biraz çok mümkün değil. Onun için dediğim gibi yani bir yerlerden mutlaka bir destek alınıp süreci yönetmek kesinlikle yani bu işin bence püf noktası, yani işin anahtarı yani. Süreci yönetmek dediğim şey sadece ders çalışmak değil. Dediğim gibi yani bu biraz uzun bir süreç. Belki bazı arkadaşlarımız altı aydan beridir bu e, sürecin içindeler. Yani o altı ayı yönetmek çok önemli. Bazen motivasyon olarak aşağılarda olabilirsiniz ya da moral olarak çok aşağılarda olabilirsiniz. İşte bunu yönetmek çok önemli bence. Hepimizin hakkında hayırlısı olsun. Ama buradan dediğim gibi tekrar bütün hocalarıma, Erol Bey'e, bütün diğer çalışan arkadaşlara ve Erhan Hoca'ya tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olsunlar. Tekrar hazırlanacak olan arkadaşlara da Allah yardımcısı, yardımcıları olsun. İnşallah hakkımıza hayırlısı olsun.